Hocam.
Selamun aleyküm. Halep'ten, Halep Kalesi'nin önünden herkese selamlar. Evet, e, gerçekten çok muhteşem bir güzelliği var Halep'in, Halep'in etrafının. Ne kadar da şu kafir Esed, şu gördüğünüz bütün mahalleleri etrafını bombardımanla efendim tamamen yıkmışsa bile, yani buranın gerçekten manevi bir efendim atmosferi var. Güzel güzel bir atmosferi var. Muhteşem kalesi. Allah Celle Celaluhu tekrar bize buralara bayrak asmayı nasip etti. Ee, size de gelmenizi tavsiye ediyorum en kısa zamanda inşallah. Şam'dan, tam e, şey Halep'ten, Halep Kalesi'nin önünden herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Evet. Mücahit abi seni de çekeyim. Tamam.